Merhaba, Deniz Çevik ben. Burası diksiyon eğitimi için açılmış bir kanaldır. Gelen bir mesaj üzerine böyle bir video çekme ihtiyacı duydum. Müge Anlı'nın bir programı var. Herkesin bildiği, yıllardır devam eden bir program. Ancak ben televizyon izlemediğim için aşina değilim. Yani hiçbir bölümünü bile izlemedim açıkçası ama çok duydum tabii. Instagram'da kısa kısa videolarına denk geldim. Oradaki insanların, yani halkın konuşmasından ayıklamış biri oturmuş. Genellikle hangi kelimeler hatalı kullanılıyor? Yoğunluklu olarak nerelerde sorun var? Bunları bir araya getirmiş. Ben de doğrularıyla birlikte ve aşağı yukarı nasıl çalışılması gerektiği konusunu bilgilendirmek için sizlerle paylaşmak istedim. İlk önce halkın önemli bir kısmı vefat kelimesini mefat olarak biliyor demiş. M V. Bunun çalışmasında şöyle bir temrin var. Temrin öğretici alıştırma demek. Üst üste birkaç kere mermer Merve diye tekrar etmenizi tavsiye ederim. Mesela on beş yirmi kere tertemiz çıkmalı. Mermer Merve, mermer Merve, mermer Merve diye. M V o anlamda karışabilir. Tabii bunlarla ilgili tekerlemelerle de üzerine gidebiliriz. Bunun dışında ya ben böyle birine hiç rastlamadım, yüz yüze görmedim ama dikkate değer bir nüfus bilezik yerine bilenzik diyor demiş. Başka videolar da görmüştüm, bakın bilenzik değil bilezik olacak diye. Bir şekilde E açılıyor anladığım kadarıyla ama L'ye ulaşamadığı için o şekilde de araya bir ek harf ihtiyacı doğuyor. Oluyor size bilezik, bilenzik, böyle bir şey hiç yok yani, net olarak bilezik dememiz lazım. Bununla birlikte en eğitilmez bireyler bile uyuşturucu yerine yasaklı madde demeyi başarıyor demiş. Yani sadece olumsuz yapılamayanlar değil, doğru kullanımlar da yasaklı madde. Belki kanal da uyarıyordur. RTÜK'le de ilgili bir durum olabilir. Ama yine de kaçırmamak, yani onu normalleştirmek de bir başarı gerçekten, yasaklı madde demek. Kimse yalan söyleme demiyor, herkes yalan konuşma diyor. Şimdi K G zaten karışır, çok yörede var. K yerine G demek. Nasıl ki gırtlak da çok yörede var. K yani G da var K yerine. Yalan konuşma. Şimdi yalan konuşma diye düşünsek çok yanlış değil ama bunun bir kalıbı oturmuştur ya, bu yalan söylemektir. Yalanı dile getirmektir. Hani konuşma eylemi, yani birebir ikisi aynı değil. Yani yalan konuşma da kullanmamak lazım. Yalan konuşma hiç, o da bir şekilde alışkanlık haline gelmiş. Yani hep diyoruz ya, Dil kulakla öğrenilir. Çevresindeki insanlar sürekli öyle konuştuğu için, o şekilde seslendirdiği için normali o, kulağında o var. Bununla birlikte nankör diyebilen yok. Herkes namkör diyor. N ve M tekerlemelerini bol bol okumak, seslendirmek lazım. M dudak ünsüzü, N'nin çok noktası var ağzımızda. Mesela önce derken tam önden deriz, sonra derken N'ye bastırmayız. Tanju derken bastırmayız. Ankara derken tamamen gırtlaktan çıkan bir harf. Ankara gibi. E, nankör, namkör, onlara da yine dediğim gibi çalışmak lazım. Meşaz telaffuzuna gündelik hayattan alışığız ama bu programda mesaj demek yasak gibi bir şey demiş. Herkes meşaz diyor. <laughs> Ben şu anda burada söylerken zorlanıyorum ama şuna da rastladım. Mesela burada da yazmış yine şarj diye. Şarj kullanımı çok yanlış, yaygın ya, yaygın bir yanlış. Şarj, dili dönmeyip de şarj diyemeyen insan da çok. Yani istese de yapamayan, uzun süre o harfe çalışıp J, J, J işte kelimeler, jeneratör, o J falan diye çalıştırıp sonra şarj dedirtebildiğim insanlar olduğu için bunu çok şaşkınlıkla karşılamıyorum. Şimdi yılların birikimiyle çok fazla insan figürü görüyoruz. Değişik yöreler, karmaşık yöreler, herkesin olaya bakış açısı değişebiliyor. <clears throat> Birkaç tane de bir araya getirmiş. Ha, mayış, <laughs> maaşa. <clears throat> Pardon, dili dönmüyor herhalde. WhatsApp, bu gerçekten. <clears throat> Bunu ne diyeceğim, nasıl toplayacağımı bilemiyorum. Dinliyordum. Mesela bunu anlamadım. Dinledi, dinleniyordum mu? Dinliyordum mu? Dinliyordum olabilir. Dinliyordum. Yani öyle olabilir, bilmiyorum. E, şarj, mefat yine. E, eşkim. Bununla da ilgili şöyle bir tekerleme var. Bu ekşi eski ekşi. Yine üst üste söylemeye çalışırsanız orayı bayağı bir temizler. Nefes alıp bu ekşi eski ekşi, bu ekşi eski ekşi, bu ekşi eski ekşi, bu ekşi eski ekşi diye üst üste tekrar etmek lazım. Bunun dışında ameliyat, emin olun pek çok hekim de bunu söylüyor. Ameliyat. Bir de buna benzer bir kelime var. Kamera. Onda da insanın kamera diyesi geliyor. Kamera. Amerika. Ha, <laughs> bu ne olduğunu anlamadan okudum. Amerika. Vodafone. Bu da çok komik gerçekten. Dil dönmüyor. Pasaport. Bu da şemsiyeden aklıma geldi. Şemşiye denebiliyor ya. Şemsiye, şemşiye. Öyle bir karışma diye düşünüyorum.
Rikam, ha Rix, ha arabesk de demek zor ya, onun gibi Rix diye çıkıyor demek ki. Pezemenk, Mayış şeydeki gibi, Mefat'taki gibi V yerine M demiş ya, burada da pezemenk olmuş. Dapu, P Ç T K sert ünsüzlerine bastıramama durumu yaygın açıkçası pek çok ağızda. Dapu değil tapu, ultrasyon değil ultrason. Bir de buna benzer e, kombin ve kombine kelimelerinin karışması var. Mesela kombinem nasıl değil, kombine bilet alınır. Kombin giysi kombini. Bir de dahiliye ve dahili. Dahili hat telefon numarası. Dahiliye bir tıp branşı. Ya bunlar da karışıyor. Aynı bunun gibi, ultrasyon gibi. Ha pıçak. <laughs> Evet, o da bayağı kötüymüş. Öyle değil yani, pıçak değil bıçak. Burada da daha çok bastırma var. Ayrıca sonra yorumları da inceledim. Çok değişik benzetmeler var. Yani zaten mesela avokado kelimesinin girmediği hal yok. Ya da yine dil dönmediği için yapılan bozukluklar. Aslında herkes günde bir paragraf kadar sesli okuma yapsa, birkaç tane tekerleme okusa, diyaframını çalışsa, atla deve değil yani, şive de değişir, yanlış kelimeler de düzelir. İlla haber spikeri olmak gerekmiyor. Ana dilimizi kullanmak hepimizin sorumluluğu değil mi? T R T'den hocalarımız da hep bu şekilde söylemekte. Yeter ki farkında olalım ve değiştirme, düzeltme eğiliminde olalım. Sizlerin de aklına gelen başka sözcükler varsa lütfen yorumlarda paylaşın. Ayrıca herhangi bir sorunuz, eklemek istediğiniz olursa da yorumlarda buluşabiliriz. Görüşmek üzere.